Çanak çömleğin özellikle Mezopotamya ve Orta Anadolu coğrafyasında çok önemli olmasının nedeninin tahıllar olduğunu söylemiştim. Çünkü tahıllar balıkçılığın aksine biriktirmeye çok müsait ürünler. Yani yıllarca neredeyse depolayabilirsiniz. Dolayısıyla bu biriktirmenin önünü açan bir şey. Yani bir yandan aslında bu kaplarda tüketeceğimiz gıdaları daha az çalışarak daha uzun tüketecek şekilde biriktirebiliyoruz ve değiş tokuş yapabiliyoruz belki. Fakat aynı zamanda bu önemli bir güç aracının da ortaya çıkmaya başlaması demek. Yani aslında biriktirilebilir, depolanabilir her ürün getirdiği avantaj kadar toplumsal ayrışmayı beslemesi açısından da bir sorun potansiyeli taşımaya başlıyor. Çanak çömlek patladı diye bir sözümüz var. Bunun eskiyle bir alakası var mı gerçekten bilmiyorum. Fakat çanak çömleğin gerçekten patlatıldığını biliyoruz. Ne demek istiyorum? Özellikle erken Neolitik döneminden başlayarak çanak çömlekli Neolitik döneminde de devam eden bir uygulamayı biliyoruz. O da şu, yerleşimlerin çoğunda örneğin bir ortak ziyafet yapıldığında, örneğin ortak bir tüketim yapıldığında o iş için kullanılan kapkacağın ve benzeri objelerin hep birlikte törensel olarak neredeyse kırıldığını, belli bir hendeğe atıldığını ve gömüldüğünü görüyoruz. Bu bize o dönemin örgütlenme biçimiyle ilgili çok enteresan bir şey söylüyor. Toplum eşitlikçi ve eşitlikçinin bozulmaması için direniyor aslında. Özellikle servetin veya güç araçlarının veya herhangi bir artı ürünün ya da artık ürünün herhangi bir kişinin elinde toplanması istenmiyor hala belli ki. Eğer içimizden birisi de bir ürün, bir obje toplanmaya başlamışsa aslında bu hep beraber bir şekilde tüketiliyor veya kullanılıyor. Böylece aslında zenginliğin grubun içinde bir yerde yoğunlaşması engelleniyordu. Ve ürünler hep birlikte tüketilerek bir dayanışma da sergilenmiş oluyordu. Yani birçok açıdan fayda getiren bir uygulamadan bahsediyoruz.